Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Elif.
İsmail ben de.
Arabadakiler de izin verirseniz çocuğum gösterelim kızları. Elmira İnci ve alt katta da Elisa İdil var. Bugün sizlerle birlikte Ulus'a gideceğiz. Ulus'ta gezeceğiz biraz. Ulus vlog olsun burada dedik. Kızları Hacı Bayram Camisi'nde falan götüreceğiz. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Şöyle asansöre bindik şimdi. Elisa uyandı. Az önce uyuyordu ama biz onu bebek arabasına yerleştirirken uyandı. Elmiş uyuyor. Elmira Hanım. Çok ağladılar evdeyken. Mama yerken de uyuyakaldılar. Şöyle geldik. İniyoruz şimdi. Ups, inemiyoruz. Kızlarımı da aldım. Babamız da gelsin bari. Şimdi binadan çıktık. Gidiyoruz. Otobüse bineceğiz. Ulus'a gidiyoruz işte. Kızlar da burada. Üstlerine çok kalın bir şey almadım.
Çocuğum sen sapık mısın ya?
Hava zaten soğuk ama kalın giydirdiğim için çok kalın bir battaniye almadım. Bu kez de iyice sıcaklayıp bunalıp terleyip hasta olmasınlar diye bu şekilde gidiyoruz. Gidiyoruz şimdi yavaş yavaş. Bugün bebek arabası yine babada. Babamız kullanıyor. Çünkü öbür bebek arabasının şeylerini taktık. O biraz ağır oluyor. Onu ben taşıyamıyorum çok fazla. Şöyle kızları örttük iyice. Gidiyoruz bakalım. Yavaş yavaş. İsmail de hemen yoruluyor. Bana verdi yine bebek arabasını. Düz yerlerde ben kullanıyorum. Biraz soğuk esiyor ama biraz da değil. Ben anlamadım ama.
Soğuk soğuk bugün.
Kızların hem şişme montları var hem normal montları var. Bacaklarına da battaniye aldık işte. Üşümezler herhalde ya.
İnşallah.
Zaten pusetlerinin şeyi neredeyse tamamen örtülüyor. Rüzgar bunları bulup da hasta ederse zaten helal olsun o rüzgara. Hadi gelirsin.
Şöyle durağa geldik şimdi arkadaşlar. Otobüs bekliyoruz. Tam biz durağa gelirken otobüs gitti. Şimdi tekrar gelmesini bekliyoruz. Elmira hala uyuyor. Elisa da bir geri uyuyacakmış gibi oldu ama o sıra bir üstünü açtım düzeltmek için. Geri uyandı. Tekrar uyur mu bilmiyorum. Öyle. Otobüs gelsin, gideceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, hala otobüs bekliyoruz. Şöyle geliyor. Bu sırada Elmiş de uyandı. Şuradan göstereyim. Şimdi otobüse biniyoruz. Hoşçakalın. Şimdi bindik otobüse. Ulus'a kadar gideceğiz. Elmira burada. Elisa aşağıda ama çok gözükmüyor, gösteremiyorum. Gidince tekrar görüşürüz. Şimdi şöyle indik arkadaşlar, Ulus'tayız. İkizler de burada. Elisa aşağıda, Elmira burada. Elisa uyudu şimdi, Elmira uyandı. Aynı anda bazen denk geliyor ama genelde ikisi de aynı anda uyanık ya da uykuda olmuyor. Dışarıdayken böyle. Şimdi gezi turumuza başlayacağız. Bakalım. Şimdi şöyle burada bir meşhur börekçi var. Oraya gideceğiz. Kahvaltı bile yapmadık. Saat şu an 2:20 geçiyor ama biz daha kahvaltı bile yapmadık. Çocukların kahvaltısını verdik. Hazırlandık falan derken saat geç oldu. Bugün akşama doğru da yağmur var. Çok da geç eve dönmemek için kahvaltıyı dışarıda yaparız diye. Meşhur börekçiye gideceğiz. Bakalım. Biz gitmiştik daha önce 2 kere falan. Börekleri çok güzel. Tekrar oraya gideceğiz. Ulus'a geldiğimiz zaman genelde zaten hep orada kahvaltı yapıyoruz. Şimdi geldik börekçiye oturuyoruz. Siparişleri verdik. Börekçi Hüseyin Ulus'tayız. Şöyle göstereyim. Öyle siparişin gelmesini bekliyoruz.
Dur dur.
Elmira da babasında durmadı.
Elmira, Elmira.
Bakalım.
Kapıyı açalım lütfen.
Böreklerin tadı çok iyi. Burada biz her geldiğimizde, her Ulus'a uğradığımızda burada yiyoruz. Reklam değil bu arada, tavsiye. Ulus'a gelip de karnı acıkan olursa buradan börek yiyebilir. İso özellikle küp böreğini çok beğeniyor. Elmira Hanım durmadı. Şöyle kucağıma aldım onu. Montunu falan çıkardım. Burası sıcak. Öyle yemeğimizi yedik aslında ama kayınvalidemler falan gelecek yanımıza. Onları bekliyoruz. Onlarla beraber birer çay içeceğiz. Sonra gezeceğiz bakalım. İso da burada.
Elmira da burada. Elisa da şurada aşağıda uyuyor hala. Şimdi çıktık börekçiden Hacı Bayram'a doğru gidiyoruz. Kızların ikisi de uyandı. Böyle gidiyoruz.
Gel gel buradan çık.
Kayınvalidemler de geldi şimdi bizim yanımıza. Onlar da burada. Hep beraber gidiyoruz. Şimdi geldik Hacı Bayram'a. Giriyoruz şöyle. Kızlar burada. Üstlerini komple kapattık soğuk diye. Yüzleri çok gözükmüyor. Öyle biraz dolanacağız. Şeker falan dağıtacağız kızların adına. Mertişko da burada. Yeğenimiz.
Mert oynasana şeylerine.
Öyle gezeceğiz biraz buralarda. Şöyle geziniyoruz buralarda. Kızlarım orada, dedesi orada. Şuralarda şöyle biraz dolaşacağız, bir şeyler bakacağız. İso yine tesbih bakacak sanırım. Asla alamadığı tesbihini bakmaya geliyor sürekli. Her seferinde üzülüyor. Elisacım burada. Elmira da burada. Şöyle şuralarda bir şeyler bakacağız. Şimdi kızlara mamalarını yediriyoruz.
Benziyor ha.
Acıkmışlar.
Ama o yan olması lazım.
Elisa değil.
Şey, öbür yan değil.
Elmira İnci. Boncuğum benim. Elmira. Elmira. Aa. Kızım. Elisa. Şu an acıktılar. Gözleri bir şey görmüyor. Karşı tarafı bitirdik. Şimdi bu tarafa geçtik. Buralara bakıyoruz. Güzel şeyler var aslında. Öyle gezeceğiz biraz. Camiye geldik şimdi şöyle. Şurada türbe falan var. Böyle. Namaz yeni bitti. Çok kalabalık değil o yüzden. Şimdi türbeye gidip dua falan edeceğiz. Nerede benimkiler? Kızlar burada. Görünmüyorlar. Diğer kızım aşağıda görünmüyor çok fazla. Yağmur yağıyor hafiften.
Çanta nerede? Ha.
Havada soğudu. Burnum akıyor o yüzden yine.
Öyle. Allah herkesin ne dileğine ihtiyacı neyi varsa onu versin inşallah. Biz de şimdi duamızı edeceğiz. Ondan sonra da çıkıp eve geçeriz herhalde. Duamızı ettik şimdi. Yağmur iyice hızlanmaya başladı.
Allah.
Mert de burada kendine zikirmatik aldı. Zikir çekiyor.
295'e geldi.
Oo, aferin sana. Eşim de şimdi namaza gitti.
300'e geldim.
Namaz kılıp gelecek.
300.
Ondan sonra yavaştan eve geçeceğiz büyük ihtimal.
Elif abla 300'e geldim.
Yağmur hızlanacak gibi. Ben bile şapka taktım yani. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Elmira ağlıyor. Merhaba. Merhaba. <laughs> Ağla. Merhaba. Nam nam nam.
Ne? Ne?
Merhaba. Mert abi de burada. Merhaba kızım. Merhaba. Az önce böyle yapınca gülüyordu ama şimdi gülmüyor, ağlıyor. Ama yağmur yağıyor, çıkaramam dışarı. Şimdi oyun oynuyorum küçük hanımla. O şekilde duruyor. Babayı bekliyoruz hala. Hop gittik. Hop gittik. Hop geldik. Hop gittik. Hop geldik. Hop gittik. Hop geldik.
Aa, ne güvercine bak.
Boncuk kız ya, boncuk. Ay saçımı yemişim. Şöyle güzel
Yardım eder misin güzel Allah'ım? Allah sevdiğine ayırmasın.
Elmişto'yu durduramadık. Şöyle kucağıma <laughs> aldım. Üstü kapalı bir yere geçtik. Üstümüze yağmur gelmesin diye orada çıkardım kızımı. Böyle babayı bekliyoruz. <laughs> Böyle kucakta etrafa bakmaya bayılıyorlar zaten. Gülüyorlar. Elmira. Bak kız. Küçük dişini göster. Öyle işte. İsmail geldi şimdi. Namaz kıldı. Allah kabul eder inşallah. Şimdi kızlar adına şeker alıp onu dağıtacağız. Ondan sonra da yağmur çok yağıyor. Bilmiyorum dolaşır mıyız ya da eve mi geçeriz. Kızlar komple kapalı ama durmuyorlar. O yüzden belki eve geçeriz. Şeker dağıtma işimiz de bitti şimdi. Şöyle çıkacağız. Yerler falan hep ıslandı yağmurdan.
Avizeciye geldik. Şimdi burada avizeciler çarşısı var. Avize bakıyorlar. Kayınvalidemler. Kızlar da uyudular. Bebek arabasında duruyorlar. Ben de çok yoruldum. Şurada oturuyorum. Biraz dinleneyim.
Burnum masajı buyur baba.
Mert de zikir çekiyor. Allah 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 diye.
Bine geldim.
Bine gelmiş.
Kırıldı mı kırılmaz acaba?
Şimdi avizeciden çıktık. Hale doğru gidiyoruz. Biraz kahvaltılık falan alacağız. Evde kahvaltılık kalmamış. Elmira uyandı, yine ağlıyor falan. Biz de şöyle. Akşam oldu biz eve gelişene kadar. Zaten 2'de falan gelmiştik. Öyle gidiyoruz. Şu an tek başımayım. İso arkadan geliyor. Bebişler burada. İso burada. Ben buradayım. Evet arkadaşlar, şimdi gezimiz bitti. Her yere gezdik. Şöyle bebek arabasının altını göstereyim. Alacağımız her şeyi aldık, buraya doldurduk. Kızlar şu an uyuyor ikisi de. Biz de şu an şöyle aşağı doğru iniyoruz. Otobüse binip eve gideceğiz artık. Bugünkü vlogumuz da bu kadar arkadaşlar. İsoş da burada. Kızlarım da burada. Bugünkü kapanışımızı sen yapmak ister misin?
Yapayım da.
Heh. Neyse ben yapayım, tamam. Videomuzu izleyip beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.